Merhabalar herkese. Bugün güncel bir piyasa analiziyle başlayıp devamında üç tane altcoin'i inceleyeceğim bir video yapacağız. Bu altcoin'lerden bir tanesi Doge. Diğer iki tanesini e, videonun ilerleyen kısımlarında görürüz. Analizlerimin olduğu iki coin. E, Twitter ve Instagram adreslerimde analizlerimi paylaşıyorum. Bir Telegram kanalı açtık. Telegram grubu açtık. Açıklamalarda hepsi mevcut. Takip etmek isterseniz e, katılabilirsiniz bu gruplara. Hemen videoya geçiyorum. Bu video çok hızlı bir video olacak. Kemerlerimizi takalım arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi dün ne demiştim ben? Ee, Bitcoin'in günlükte Bitcoin'in grafiğini açtığımızda yüz günlük ortalamanın şu çizgisine çarpmadığı, e, altında mum kapatmadığı sürece piyasada kötü bir hareket göremeyiz. Bundan bahsettim. Neden böyle söylüyorum? yüz günlük ortalama şu anda çok büyük, e, çok güçlü bir destek olarak çalışıyor bizim için. Bunun altına mum kapatması demek daha da aşağısında e, sert bir şekilde kendini atabileceği anlamına geliyor. Yani bunun altına mum kapatırsa tekrardan kazanma odaklı short işlem açarım ben. Yani altına kapatırsa da düşüş senaryosunda da para kazanmaya çalışacağız. Sonuçta bu işler böyle yürüyor. Altına mum kapatırsa da short işlemimi açarım. Yani bakın burada açtım mesela. Şak diye patlattılar. Yani tutuyorlar da aynı zamanda, e, riskli de bir iş. Ama bilemeyiz. Şimdi bakın Total iki, Total ikiyi açtığımız zaman Total iki nedir? Altcoin market cap, yani altcoin'lerdeki e, toplam hacimin e, grafiği, şey, e, değeri. Bakın bir nokta iki trilyon şu anda altcoin'lerde e, para var. bir nokta iki trilyon. Bakın yani e, böyle bir düşüş yapıyor. Peşine hey tekrardan yükseliyor. Yani e, Total ikinin böyle yükselmesi demek, para şu anda Dogecoin'de, Ethereum'da evet. Ama Dogecoin bir çıksın şu aradan. Bakın sekiz Mayıs'ta çok güzel bir düşüş bekliyorum Dogecoin'den. Yani sekiz Mayıs olmazsa on Mayıs, artık on bir Mayıs. Resmen yani bir dolara kadar gidiyor. Anlamadım bu nedir yani, bu, bu spekülatif bu proje nasıl bir şey anlayamadım yani, ama dediğim gibi Dogecoin'den bir çakılma bekliyorum. Ve o e, hacim çıkışı olduğu zaman da ya şu iki trilyon hacmin, yani bakın Doge'u açıyorum artık dayanamıyorum. Doge'u açıyorum ya, bu nasıl bir grafik? Uzaya çıkıyor resmen, to the moon diyorlar ya, yani aya çıkacak diyorlar ya, harbiden aya çıkıyor. Yani bu nasıl bir grafik arkadaşım? Bir de şunu da söyleyeceğim şu Dogecoin için. Bakın eğer şöyle bir kanal görürseniz, yani işte gelip de size Fibonacci'yi buradan çekin arkadaşlar. Ondan sonra işte şuradan bir e, şeyiniz olsun. Ne diyeyim? İşte destek alanınız olsun. İşte burada bir tane daralan üçgeni var. Burada işte şöyle bir şey var. Bakın buradan patladı falan. Harbiden de hızlı bir şekilde çizdim ama böyle bir analiz yapan olursa arkadaşlar size o kanalı da izlemeyin. Açık açık söylüyorum. Yani Dogecoin'de analiz analiz yapılmaz.
Ee, yani Dogecoin için çok konuşmayacağım. Ama şu, şunları söyleyeyim son olarak. Bakın böyle bir yükseliş geldi. Böyle bir yükseliş geldi. Bu yükselişin şöyle kendini çakacak aşağıya. Benden demesi ne zaman olur bilemem. Ama bu sekiz Mayıs'ta Elon Musk bir televizyon programına falan çıkacak. Öyle bir bu işte bahsediyorlar ya. Bakın o zamanlara kadar bu yükseliş sürer. Hatta bunların bir bir dolar hedefi de var. Ama yani bu hacmin, bu hacmin bu coin'de tutunması yani çok kolay bir iş değil arkadaşlar. Yani bu hacmin bu coin'de bu kadar süre tutunması çok uzun zamandır içeride hacmini tutuyor. Adamlar karlarını da almıyorlar enteresan bir şekilde. Yani çok yüklü alımlar yapan olduk, yapanların olduğunu biliyorum. Adamlar deli gibi kar ediyor ve karlarını almıyorlar herhalde ki düşüş yaşamıyor yani. Şu Dogecoin'in bizim açımızdan en önemli e, şimdi size faktöründen bahsedeceğim. Dogecoin bizim için önemli bir faktör taşıyor bir yandan. Bu nedir? Bu şu. Şimdi o kadar fazla e, ünlü celebrity dediğimiz işte bu ünlüler, işte fazla kitleye ulaşabilen insanlar bunun reklamını e, bunun reklamını yapıyorlar ki ne oluyor? Hiç kripto paralarla e, ilgisi olmayan adamları aslında e, sektöre sokmuş oluyorlar. Dogecoin vasıtasıyla, işte Dogecoin aldırma vasıtasıyla sektöre sokmuş oluyorlar. Ne kadar çok sektöre giren adam olursa da e, keşfettikçe sektörü, başka şeyleri keşfettikçe bilmeyen adamlar, Dogecoin'den başka bir şey bilmeyen adamlar bu sefer ne oluyor? Bütün e, kripto para sektörü büyümüş oluyor. Dogecoin'in şu an tek avantajı bizim için bu. Başka da bir avantajı yok. Şu anda aşağıya doğru hafiften kendini atmaya başladı ama tekrardan yeşilini yakar yani. Ee, vallahi bilmiyorum. bir dolara kadar tutabilirler bunu. Hiç belli olmaz yani. Ama kesinlikle ben asla buradan alım yapmam. Yani e, Dogecoin'den alım yapmam zaten. Ama şunu söyleyeyim aslında. Bir kendini aşağıya atarsa yavaş yavaş toplamaya başlayacağım bundan sonra. Çünkü güzel karlar bırakıyor. Yani yapacak bir şey yok. Ortada bir şey varsa biz de ekmeğimizi alırız. Her neyse. Ee, ne diyecektim ben? Bitcoin dominansına bakalım. Bitcoin dominansı düşmeye devam ediyor. Çok güzel bir haber bu. Zaten yüzde ellinin altına düştüğünden beridir etrafta da başkalarından da duyduğunuz işte altcoin'lerin sırası geldi gibisinden laflar dönüyor. Ki doğru. E, düşmeye devam ettikçe de altcoin'lerin hareketlerinin güçlenmesi olası arkadaşlar. E, düşmeye devam etmesi güzel ama şöyle bir şey de var. Bunun düşmeye devam etmesi demek e, bize kesinlikle altcoin'lerde bir yükseliş beklentisi göstermesin. Bununla beraber bu düşerken aynı zamanda Total ikideki hacmin de yükselmesi gerekiyor. Yani Bitcoin dominansının düşmesiyle beraber Total ikinin hacmi de düşerse e, Burada işler istediğimiz gibi olmuyor aslında. Her neyse, Ethereum, Ethereum çok güzel kendi, tuttu kendini. Aşağılara atmadı. Vallahi ben bir alım fırsatı bekliyorum Ethereum'dan hala. Sanırım vermeyecek. E, kademeli olarak almaya başlayacağım. E, ama ne zaman almaya başlarım bilmiyorum. Alım fırsatı vermeden almaya başlamak da şu an e, fikirlerimin arasında, çünkü gerçekten Ethereum'un e, uzun vadede güzel noktalara getireceğine eminim. Altyapısının çok sağlam olduğunu, Bitcoin'den çok kaliteli bir coin olduğundan bahsetmiştim Ethereum için. E, bunları da söyledik. Şimdi Dogecoin'den de bahsettim. Bu düşüşü e, neye bağladık biz, dünkü düşüşü? Neden böyle bir düşüş geldi piyasalarda? E, Janet Yellen diye bir ablamız var. Bu ablamız kim? Bu ablamız, şu Bitcoin'in de grafiğini açalım önümüze. Bu ablamız e, Amerika'nın Hazine Bakanı. E, bu ablamız bir açıklama yaptı dün. İşte e, faizlerin artması gerektiğiyle alakalı. Ufak bir arttırma gidilmesi gerektiğinden bahsetti. E, bu C N B C'de, Bloomberg'de e, yayınlandı bu haber. Ve ondan sonra güzel bir düşüş geldi, piyasayı sarstı resmen bu ablamız. Daha önce de bunu yaptı. Daha önce de hatta bu ablamızın şöyle bir olayı var. Ee, dedi ki işte Bitcoin işe yaramazdır, bilmem ne, işte satın matın, iş yapmaz, boş proje falan filan. Ondan sonra aradan üç ay geçti. Bitcoin elli bin dolara vurdu. Bu geçen sene oluyor bu arada. İşte Bitcoin elli bin dolara vurdu. Ondan sonra zaten televizyonlara falan çıkmadı uzun bir süre. Her neyse. Şimdi e, bir gündeme geldi tekrardan kendisi. Akşamına da herhalde bunları birileri sıkıştırıyorlar arkadaşlar. Diyorum ya, bir sürü işte kurumsal şirket bunların arkasında diye. Bu arada videonun başından bahsetmiş miydim bu Hazine Bakanı'ndan? Emin değilim. İkinci kez bahsetmiyorum umarım ama e, işte o akşamına da böyle bir şey söylemediğini, e, böyle bir şey söylemediğini falan söyledi. Ama bildiğiniz C N B C'de, Bloomberg'de konuşması yayınlanmış. Yani ben sonradan izledim. Bilmiyorum. Akşamına bunu yalanlamış kendisi. Ve piyasa tekrardan bir kendine geldi. E, bunlarla bağdaştırılır mı? E, şu düşüş bağdaştırılır ama şu yükselişin, e, onun yalanlamasına bağdaştırmıyorum. Yani tutuyorlar Bitcoin'i de. Şu yüz günlük ortalamaya değdirmiyorlar. Bakın yani gösteriyorum. Her neyse biz hemen, e, inceleyeceğimiz ilk coin. Bu arada videoların altına, e, çok fazla incelememi istediğiniz coinleri yazıyorsunuz. Teşekkür ederim. E, hepsini not alıyorum. Bakın arkadaşlar, hepsini not alıyorum. Sırası geldiğinde i-, i-, inceleyeceğim. O kadar fazla coin var ki. Yani adam nereden bulduysa gitmiş bulmuş coinleri. Bana benim incelememi istiyor. Bazılarını da incelemem açıkçası yani. Çok saçma da coinler buluyorsunuz. Benim haberimin olmadığı. Projesinin bile yani bilmiyorum işte.
Her neyse sıra sıra gidiyoruz. Yani e, yorumlardaki incelememi istediğiniz videoları yavaş yavaş inceliyorum. Şimdi E O S'ta, E O S'ta dün Twitter, Instagram ve Telegram e, grubumuzda bir paylaşım yaptım dün akşam. E, şu olası hareketini kaldırırsam, çanağı kaldır, e, kulpu kaldırdık yanlışlıkla. Bakın E O S için e, uzun günlük grafikte büyük resme baktığımız zaman şurada e, burada demişim ki ben coin'in listelenmesi ayı sezonuna denk gelmiş. Tekrardan eski fiyatına ulaşma ihtimali yüksek. Yani coin'in listelenmesi piyasanın kötü bir hareketinde gelmiş. Kendini o kadar güzel atmış ki aşağıya. Yazık olmuş yani. Ondan sonra toparlamış kendini ve tekrardan aşağıya atmış. Şimdi burada kademeli bir şekilde aşağıya attığını görüyoruz ve kademeli bir şekilde yukarı çıktığını görüyoruz burada. Ben ne demiştim? Bu kademeli şekilde aşağı inişler ve çıkışlar çanak formasyonu için çok güzel oluyor. Bu çanağını burada tamamlıyor. Ondan sonra şu çizimleri kaldırayım artık. Başka bir şey demiş miyim? Burada demişim ki çanağını tamamladıktan sonra çanağın dibinden tepeye çekilen Fibonacci düzeltmesinde falan filan demişim. Bunları anlatacağım şimdi zaten. Şu yüz günlüğü de kapatayım. Bu çanakta şu çanağı yaptıktan sonra bakın arkadaşlar, bu çanağı yaptıktan sonra dibinden çanağını çekersek eğer bizim e, beklentimiz ne oluyor? İki tane beklentimiz var çanağını tamamladıktan sonra. Ya çanağın derinliği kadar kendini buradan satış yemeden tutarsa eğer çanağın derinliği kadar bir yükseliş gelir diyoruz. E, bu böyle olmadı bu coin için. Ne oldu? İkinci, e, ikinci e, şeyimiz B planı. Çanağın dibinden e, çanağın tepesine kadar bir Fibonacci'yi çektiğimiz zaman burada bizim istediğimiz olay, şuradan fırçamı alırsam eğer şu sıfır altı yüz on sekiz noktasında e, bakın sıfır altı yüz on sekiz noktasına kadar inmiş burada. Tekrardan kendini yukarı atmış. Neden böyle bir şey yaptı arkadaşlar? Çünkü bunu, bunu sadece ben çizmiyorum. Bu çanağını tamamladıktan sonra bir sürü adam burada artık e, karını alanlar satışını koyuyor ve sıfır altı yüz on sekize kadar satış geliyor. Ondan sonra sıfır altı yüz on sekizdeki adam diyor ki ben bunu buradan alırım. sıfır altı yüz on sekiz bunun kulpunun gelmesi gereken yerdir. Ben bunu buradan alırım diyor ve sert bir alım gelmiş. Gerçekten çat diye yükselmiş. Ama şunu söyleyeyim. E, tekrardan kendini sıfır altı yüz on sekize atma ihtimali var ve tekrardan yükselip bir kulp yapma ihtimali var. Ama eğer ki yapmazsa, buradan yükselirse de bu bile kulp olarak düşünülebilir arkadaşlar. Bakın buradan böyle yükselip böyle gelmesi bile, şu ufak şey bile kulp olarak düşünülebilir. Ee, genişlik, genişliğin kulp olup olmama kriteriyle hiçbir alakası yok genişliğin. Ee, derinliğinin, derinlik konuşamadım ya. Derinlik bir e, kulp olup olmama faktörüdür. Genişlik öyle bir faktör değil. Genişliğin önemi yok. Tamamen derinliğe bakıyoruz.
Genişlik dediğimiz bizim zaten zamandır arkadaşlar. Burada düşündüğünüzde genişlik dediğimiz şey zamandır, derinlik dediğimiz şey fiyat aralığıdır. Ee, zamanın kulp formasyonuyla bir alakası yok. Zamanın etkilediği formasyonlar var ama e, kulp için, e, fincan kulp için etkilemiyor, onu söyleyeyim yani. Şimdi burada bizim hedefimiz ne? Şu sıfır altı yüz on sekizden çektiğimiz zaman ilk hedefi burası oluyor. İlk hedefi burası oluyor. Şuradan yatay çizgiden belirleyelim. Bakın buradan e, yarısına kadar, şu aralığın yarısına kadar bir satış yeme ihtimali var e, kulpunu tamamladıktan sonra. Daha sonrasında, daha sonrasında e, çanağın, e, pardon, fincanın derinliği kadar da ikinci bir yükseliş, yani yarısına kadar satış yeme ihtimali var değil mi? Tutunup direkt e, şeye de gidebilir. Fincana da gidebilir. Ama bu genelde olmuyor. Yarısına kadar bir satış yemesi. Şuraya kadar bile bir satış yiyebilir ama genelde olan senaryodan bahsediyorum. Yarısına kadar bir satış yiyip ondan sonraki hedefi de fincanının derinliği kadar oluyor. Bunu söyleyeyim. Neden yarısına kadar? İşte traderlar arasında da böyle bir şey oldu. Yani yarısından alıyorlar arkadaşım. Yarısından alıyorlar. Ben de alım yapıyorum. Kademeli alım yapıyorum yarısından. Eğer fincanını tamamladıysa. E O S için de söyleyeceklerim bunlar. Ee, son olarak daha önce videolarımda bahsettiğim VeChain Vet dört saatliğini açarsak, bakın burada <clears throat> baktığımız zaman formasyonlar beraber çalışıyor. Ben Mayıs ayında e, yükselecek beş tane altcoin videomda VeChain'den bahsetmiştim. Son olarak VeChain tekrardan e, gündemime al, almak istiyorum. Size de bahsetmek istiyorum. Bakın formasyonların beraber çalışması bizim için mükemmel bir şey. Burada A B C D formasyonu var. A B C D formasyonu var ama buradaki A B C D formasyonunun pek e, güzel bir formasyon olduğunu söyleyemem. Çünkü sıfır yedi yüz seksen altıdan dönen bir A B C D formasyonu. Ama beraberinde çalışan, beraberinde çalışan bir simetrik üçgen formasyonumuz da var burada. Yani ne demek oluyor? Burada bir, iki, üç kere test edilmiş. bir, iki, üç kere, hatta dört, dört ve dört kere test edilmiş simetrik üçgen formasyonumuz var burada. Eşit sayıda test edilen, eşit sayıda test edilen, e, düşen trend ve e, yükselen trendin olduğu e, bu formasyona da simetrik üçgen formasyonu deniyor. Geri alayım şu, bir dakika, ne yaptım? <clears throat> Her neyse, geri almayayım o zaman. Simetrik üçgen formasyonu var ve ikisinin hedefi ortak. Ortak hedefleri var. İki formasyonun da hedefi ortak. Hatta yani burada çizen çizer. Ben çizmedim ama çizilir. Niye çizilmesin? Şurada büyük resimde şunun bir e, şeyini değiştireyim. Ne yapalım? Kırmızı yapalım. Tamam. Sileyim. Şurada yani çizen çizebilir. Bakın şöyle bir boğa bayrağı, boğa bayrağı da var yani.
Nedir bunun hedefi de? Bunun hedefi de şuradan aldığınızda bakın boğa bayrağının kırılımından, boğa bayrağının kırılımından daha da yüksekte bir hedefi gözüküyor. Ama burada ben boğa bayrağını neden çizmedim? Çünkü boğa bayrağı için şurada şu an şurası çok karmaşık gözüktüğünün farkındayım. Burada bir kanal oluşmasını istiyorum ben boğa bayrağı için. Ve burada bir kanal yok açıkçası. O yüzden çizmedim. Ee, ama çizilebilir, onu söyleyeyim. Dediğim gibi buradaki dikkat etmemiz nokta neresi? Buraya not almışım. Düşen trendin altına inerse stop olunmalı demiş. Bakın hala daha inmemiş. Hala daha inmemiş. Neden inmiyor? Çünkü adamlar tutuyor. Bakın buraya kırmızı bir mum atmış. Tam benim çizdiğim noktaya, benim çizdiğim noktaya kırmızı bir iğne atıyor. Bakın iğne atıyor buraya. Tekrardan topluyorlar. Ondan sonra tekrardan düşüyor, tekrardan topluyorlar. Yani kolay kolay bu düşen trendin altına inmez. İnerse de stop olunmalı. Çünkü inerse bu trendi tekrardan test etmek için aşağılara kendini atması gerekiyor. Ee, o yüzden inerse stop olunmalı diyorum. Vet içinde bahsedeceklerim bu kadar. Arkadaşlar e, şunları söyleyeceğim. YouTube kanalımız çok güzel ilerliyor. Çok güzel ilerliyor. altı yüz on sekiz abone olmuşuz. Yani e, çok güzel, çok kaliteli insanlar yorumlarını atıyor. Çok mutlu oluyorum onları gördükçe. Yani e, adam eleştiri yapan bazı ins-, arkadaşlarımız var. Ama yine saygı çerçevesi içinde yapıyor. Onlara da teşekkür ederim. İşte, e, sonra çok emek vermişsin, işte, e, abone oldum, beğendim falan. Böyle yorumlar alıyorum. Çok teşekkür ediyorum gerçekten. E, yani bu yorumlar olmasa gerçekten her gün böyle video atmak insanı yorar yani, öyle söyleyeyim. Ama devam edeceğiz arkadaşlar. Çok güzel ilerliyoruz. Herkese teşekkür ederim. Buraya kadar da videoyu, e, izleyip beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalda abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum herkese. Bol kazançlar, iyi günler.